Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bebekleri bir oyunu çekiyoruz ve
Evet, merhabalar arkadaşlar. ÇiğDem bugün oyun yapmış. Onu çekeceğiz sizler için.
bakın
Anlat bakalım ne yaptın. Bu arada sesimiz de hala düzelmedi. Hastayız.
bakın
Özür dileriz onun için.
böyle böyle iniyor ve kırmızı giyiyor ve bu da yatak.
Bu ne öncelikle? Bu ne? Havuz mu bu?
Evet bu
Oyun havuzu, top havuzu.
evet bunlar da şey merdiven.
Evet.
Bunlar da ayakkabıları şey değil.
Hı hı. Ayakkabılarını da bir çekelim şöyle güzelce. Barbie'nin topuklu ayakkabıları.
Başarılı da var.
Maşa'nın ayakkabısı.
Bu da bunun.
Bu bebeğimizin de kırmızı topuklu ayakkabıları.
Ay.
Çok cici bir topuklu ayakkabısı var değil mi?
Evet.
Maşa'nınkiler düz. Evet.
Ve şimdi yatak da burada.
Burada.
Bu başarılı yatağı ve kırmızı. Ve bu da onların sandalyesi.
Hmm, masaları mı oluyor bu da?
Evet. Bu da Barbie'nin oturağı.
Evet. Burada top havuzunda oynuyorlar.
Ve sonra evet.
Buradan inip gelip ayakkabılarını giyip yemeklerini yiyorlar.
Ve
Yatakları da burada.
evet.
Evet, çok güzelmiş.
Bu arada burada da göstereceğim. Bakın.
Oo, bunlar neymiş?
Ay.
Aa, oyuncakları da kaydıraktan kaydırıyoruz.
Evet.
Tavşanımız kaydı.
Değil mi
Çiğdem'in bu bebeği, evet. Bu neydi, şu hayvan neydi ismi?
Ama
Unuttum ismini.
ben de.
<laughs>
Kozalak mıydı neydi?
Koala mıydı?
Koala!
Koalalar, evet. Öyle de bir hikayemiz var değil mi? Koala ailesi diye.
Oyuncum.
Bir kitapta hikayesi vardı Çiğdem'in. O kitabı da biraz yıprattık, yırttık, evet.
Ve tavşan bu da.
Evet, oyunumuz böyle.
Evet ve
Sandalyelerden kaydırak yaptık. Yapmış daha doğrusu ÇiğDem. <laughs> Oyuncaklarla beraber kendimiz de kayıyoruz böyle arada. Evet.
Bu arada arkadaşlar etkileşimimiz çok az. Videolarımıza beğenilerinizi bekliyoruz. Abone olmanızı bekliyoruz. Lütfen bizlere abone olmayı unutmayın. Videolarımıza daha çok beğenin ki sizlere video çekmeye devam edebilelim. Değil mi ÇiğDem?
Evet.
ÇiğDem aboneliklerinizi bekliyor. Çok üzülüyor ÇiğDem abone olmadığınız için.
Çikolatalar alamıyoruz maalesef.
Evet. <laughs>
Maalesef ki alamıyoruz oyuncakların yüzünden.
Evet, beğenilerinizi bekliyoruz. Aboneliklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
<laughs>